Öncelikle selamlar. Ben Aludhx ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Overwatch serimize devam ediyoruz. Ama ondan önce arkadaşlar biliyorsunuz ki bundan önceki Overwatch videosunda sizlere on beş bin abone olmamın şerefine bu güzelliği hediye ediyordum. Gelin sizlerle birlikte hemen bu güzelliğin sonucunu açıklayalım. Çekilişin yapıldığı videoya sağ tıklıyorum. Bağlantı adresini kopyala diyorum. Klasik sitemize gidiyorum. Videomuzun linkini yapıştırıyorum ve Fetch'e tıklıyorum. Arkadaşlar umarım gerçekten beni böyle çok eskiden beri takip eden, videoları seven, sadece katılmak için katılmayan birisine çıkar. Çünkü bin beş yüzden fazla yorum var. Destekleriniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Say say bitiremiyor şu an bot bile. Umarım iyi birisine çıkar, isteyen birisine çıkar. Daha önce bıçağı almamış birine çıkar. Ve kazanan Selim Fırat on Reis, uzun zamandır takip ediyorum, yılmadan devam edemiş. Selim Fırat on, bu görmüş olduğun Shadow Daggers Gamma Doppler'ı sen kazandın. Discord'dan bana ulaş, yorumun senin olduğunu doğrulayalım ve bu güzelliği sana teslim edeyim. Bak şunu şu parlamalarına bir bakar mısın? Elde çok ağım şahım durmuyor. Büyük ihtimal nakite çevirirsin, hatıra olarak tutmak isteyebilirsin. Orası sana kalmış. Eğer Discord'dan bana iki gün içinde ulaşmazsan bir daha çekeceğim ve yeni bir kazanan seçeceğiz. Bu arada arkadaşlar bundan önceki videoda A K kırk yedi Asiimov Factory'nin bir çekilişi var. Ona da katılabilirsiniz zaten. Arkadaşlar yine C S S nokta G G'ye girdik ve burada bir şey fark edeceksiniz. Eski incelediğimiz kimse yok. Eski videodaki kimse yok. Çünkü arkadaşlar çoğu ban yiyor. C S son zamanlarda banları arttırdı. Ban yemeseler bile şey oluyor, nasıl söyleyeyim. Live'a takılıyorlar ve yüz seksen gün, işte altmış gün, otuz gün, kırk beş gün civarında banlar yiyorlar ve Premier rankları siliniyor. Ama değişmeyen bir şey var. O da birinci. Birinci değişmemiş. Hala player hiçbir şekilde izleyemiyoruz. Burada youtube nokta com H V H adam bak abi Inferno'da global yapmış. Mirage'de global yapmış. Dust iki'de global yapmış. Premier'de de dünya ikincisi. Yani bu adam nasıl ban yemiyor? Maçlarına gelip baktığımız zaman bakın. Burada Backline maçını iptal etmiş ama büyük ihtimalle kendisi değil. Ama arkadaşlar üzücü bir şey deneyeceğim. Bunun bütün maçlarını incelemeyi denedim ama eski tarihli olduğu için ve şu anda da kendisi Back Live yediği için maçlarını inceleyemiyoruz. Büyük ihtimal hileci şerefsizin tekiydi zaten. Şaşırılacak bir şey değil. Ama arkadaşlar biz bugün Beast Cat yani dünya üçüncüsünün maçlarını inceleyeceğiz. Faceit rankı on, Faceit level on. Premier'de dünya üçüncüsü. Premier sezon birde de yirmi altı bin elosu varmış. Yoldaş'ta da Supreme kendisi. Diğer era yani rankları da bu şekilde. C S G O'da da globalmiş bu arada altı yüz yirmi sekiz win'le. Şöyle baktığımızda aslında profili temizmiş gibi duruyor. Maçlarına geldiğimizde ise şurada Dust iki maçı oynadığını görüyoruz ve yenildiğini görüyoruz. Premier maçlarını zaten burada bu şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. View maça basalım ve direktman bu adamın maçını izleyelim. Evet arkadaşlar şimdi maçımıza geçiş yaptık ve Beast Cat'i izliyoruz. Bu adam arkadaşlar dünya üçüncüsü ama ilk başlarda adam sadece ölmüş. Şöyle gelin bir öldüğü anlara bakalım. Arkadaşlar ilk öldüğü yere geldik. Burada nasıl öldüğünü cidden merak ediyorum. Direkt tek mi yemiş? Yok zaten çok kötü bir piktir. Abi sen nasıl dünya üçüncüsün ya? Bunu vuran adam da temiz büyük ihtimal. Sen nasıl dünya üçüncüsün Beast Cat? Abi bu dünya ikincisi, üçüncüsü falan direkt mi kadar kötü oynuyor? Şuraya bir daha bakalım. Yine aynı hareket. Bak uslanmıyor adam. Adam uslanmıyor. Bak ah. Oynayış tarzına bak ya.
Dünya üçüncüsü arkadaşlar bu. Premier'de dünya üçüncüsü. Tamam, aim koyuyorsun. Okey, bunda bir şey yok. Abi cidden Mac'ten ölmüş. Ya bu arada geçen videoda da bunu görmüştük. Çok kötü oynuyorlar arkadaşlar. Bak, şurada bir kill aldığı yerden bakacağım. Bu adam tipik olarak sürekli short oynuyor bu arada. Onu fark ettim. dokuz bayonet klasiği var. Vanilla'sı var. Sürekli short oynuyor. Durmaksızın short oynuyor. Bu sefer short'a gitmedi. Dur. Short oynuyor dedik. Long'a gitmeyi tercih etti. Ama anladığım kadarıyla bu adam temiz. Hani gerçekten aim'i güzel zaten. Aim'ini gördük. Burada long'da takılıyor arkadaşlar. Bayağı bomba bomba bir şeyler yapıyor. Öldüğü noktaya geldiğimizde ise yine short'ta ölüyor. Bu adamın bütün ölümleri short'ta büyük ihtimal. Şu diğer kill aldığı yeri de şimdiden seçeyim. Orayı da görelim. Long'a ölecek tahminimce. C T'dekinin sesini duydu. Long C T'yi vurdu. Bizim adamı da indirdi. Bakalım yine short'a mı gidecek yoksa farklı oynuyor. A W P player'ıymış bu arada. Okey. Mid'den bir kill'ini aldı. Tertemiz. Bu arada bayağı bir skin'i var. Yani şimdi birazcık bak birazcık dünya üçüncüsü gibi yok. Oynamaya başlamamış arkadaşlar. Yani benim nezdimce dünya üçüncüsünün böyle vuruşlar kaçırmaması lazım. Biraz fazla büyütüyor da olabiliriz tabii ki ama yani çok basit vuruşlar bunlar. Tabii ki karşısında hile de olabilir. Karşısındaki adamları da inceleyeceğiz. Zaten biliyorsunuz ki C S ikinin son geldiği nokta birazcık sıkıntılı. Okey, tahmin deneyebilirsin. Bunda bir şey yok. Hala bir şey yok. Windows'da üç kişi var. Onların infosunu aldı şu an. Ama hala kapıya ısrarcı. Kapıdan deniyor. Büyük ihtimal adam kapıdan çıkacak. Direkt indirecek bizimkini. Aynen. Burada bir ölümü daha var. Mid bakarken A W P player olmasına rağmen S S G'ye ölecek sanırım. Birazcık acı bir ölüm C T takımı için. Şurada bir daha bir ölümü var Bizket'in. Yani maça şöyle baktığımız zaman aslında sanırım herkes temiz. Tahmin edebilir. Okey, sıkıntı yok. Burada karşı karşıya öldü. Okey. Bu arada skinleri gerçekten çok değerli ve çok güzel parçalara sahip. Tünelden bir kill alıp ölecek. Bunu zaten biliyoruz. Büyük ihtimal o karşıdaki A K'liyi vuracak. Ama eğimi birazcık fazla kötü değil mi arkadaşlar? Yani yorumlarda siz de düşüncelerinizi belirtin. Ya Faceit on level ve oyunun üçüncüsü olan bu elemanın eğiminin bu kadar kötü olması bence normal değil. Direkt smoke işi falan mı ölecek ya? Evet, smoke işi düştü. Tahmin edilebilir bir vuruştu. S S C'nin denemesi kadar normal bir şey yok. Burada da ölüyor. Ya genel olarak zaten kill aldığı bir yer yok. Burada neye ölecek? Kapı gelmiş. Göremediğimize göre zaten öyle bir tahminde bulunabilirdik. Yani genel olarak ben kötü bir oyuncu olduğunu düşünüyorum kendisinin. Gerek eğimi olsun, gerek movement hareketleri olsun. Çok yetersiz bence. Şurada kill aldığı noktalara bakalım. Glock'la Bir kill alıyor. Bu arada iki kill değil. Yani bilmiyorum arkadaşlar ya. Movement'lar çok kötü. Cross placement'lar okey. Cross placement'ları güzel olsa bile movement'ları çok yetersiz ya bu adamın. Bunu vuruyor sadece. Okey. Şurada iki kill almış arka arkaya, bir de buna bakalım. Ben bu adamın tamamen temiz olduğunu düşünüyorum. Fakat nasıl Faceit on level ve nasıl dünya üçüncüsü olduğunu algılayamıyorum. Çünkü çok yetersiz bir adam. Okey, bak burada güzel bir tahmin, bir güzel bir vuruş yaptı. Burada kill almadı. Şimdi sanırım ikinci killini burada alacak. C T infosunu biliyor. Rampa infosunu bilmiyor. Rampa infosunu şu an biliyor. C T'ye atladı ve free kill'i aldı arkadaşlar. Şurada bir kill daha var. Çok da hani sanırım almış bir kill olmayacak. Evet, kolunu gördü ve headshot vurdu. Bu arada C S ikinin ne kadar bozuk bir oyun olduğunu şuradan anlayabiliriz sanırım. Bir daha izlemek istiyorum orayı. Aim'ine odaklanıp kafaya falan vurmuyor. Sprey de atmıyor. Normalde elinden ya da duvar arkası body ölmesi gereken adam headshot olarak öldü yani. Saçmalık C S ikinin son durumu. Şuraya bir daha bakalım. Burada bir ölümü, bir kill'i var. Bir kill alacak, sonra ölecek. Büyük ihtimal low adamı, low adamı, low öldürecek. Kapıdaki full olan da bunu öldürecek. Tahmin ettiğimiz gibi. Yani bilmiyorum. Bu adam temiz. Ona eminiz. Ama nasıl hani Faceit on level ve dünya üçüncüsü algılayamadım. Çok güzel bir vuruştu bu arada. Maçtaki diğer insanlara bakalım. Dino mesela. Dino karşı takımın birincisi arkadaşlar. Böyle bakılmadığını unuttum. Dino izleyelim. Sanırım bu maç gerçekten temiz bir maç. Çünkü güven faktörünüz iyiyse genelde karşınıza hile gelmiyor arkadaşlar. Ne kadar bazılarınız bunu inkar etse bile bildiğiniz bakın tertemiz. Yani güven faktörünüz iyiyse ne kadar rankınız yüksek olursa olsun hile gelme oranı düşüyor. Ama şöyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. Eğer gerçekten şanssız iseniz, ki şunun şuradaki vuruşlarına bir bakalım. Bak şurada double vuruşu var. Gerçekten çok şanssız iseniz yeni alınmış bir hesap oluyor. Güven faktörü yüksek. Hileci bir gün içinde hesabı kasabildiği kadar kasıyor. Sonra ban yiyor. İşte o hesabı kasarkenki maçlarına siz denk gelebiliyorsunuz. Bazılarınız şey yazıyor farklı videoların ve benim videolarımın altına. Yeni hesap açtım, yeni Prime aldım, güven faktörüm düşük mü başlıyor? Evet arkadaşlar, güven faktörünüz düşük başlıyor. Böyle bir rezillik olamaz. Çok berbat bir şey ama Valve böyle uygun görmüş. Ki Valve'ın zaten sistemlerinin ne kadar kötü olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu adam Dino tamamen temiz. Hatta bizim diğer adamdan daha kötü oynuyor. Nasıl birinci algılayamadım. Yani garip. Yani gerçekten garip. Şu sonlara doğru birkaç vuruş var. Şunları izleyelim Dino'dan. Şurada ne oluyor? Bu arada A K güzelmiş. Bıçağı bayağı kötü. Yeni açılan hesaplara güven faktörünü yani yüksek gelmesini düşünmeyin arkadaşlar. Yeni bir hesap açtınız veya eski bir hesap Prime aldınız. İlk Prime'ınız olduğu için yine kötü oluyor. Bu arada gerçekten bu maç bildiğiniz tertemiz bir maç. Zaten herkesin skin'i olmasından anlayabilirsiniz. Genelde skin'i olan insanlar hile açmaz ama skin'i olmayanlar, mesela şu Kizuna A I skin'i yok ve zaten kullandığı cross'a bakar mısın?
Bu arada şüpheli geldi ya vuruşu. Şurada üç kill almış. Kizuna A I'dan şüphelendim. Volek çıkabilir arkadaşlar. Yani legit Volek çıkabilir. Birazcık bir izlemek istiyorum. Çünkü o aim normal değildi. Veya hafif bir aim assist kullanıyor olabilir. Movement'lar çok kötü. Bu adam hile gibi ya. Bilmiyorum katılırsınız veya katılmazsınız ama oynayış tarzı, aim'i biraz kayıyor gibi ya bu adamın. Allah Allah. Bu ne iş? Şurada bir daha bir izlemek istiyorum. Bu cross da zaten bu kadar yüksek elolarda oynayabileceğini düşünmüyordum da bir garip oldu şimdi. Hani gerçekten hileyle legit bir şekilde bu kadar kötü oynuyorsa garip. Arkayı duydu bu arada. Onda bir şey yok. Arkaya ölecek zaten. Arkaya bir daha çeklemediği için. Ama legit tarzı da olabilir. Aim'i biraz garip. Buralarda normal aslında. Orada bir sıkıntılı gibiydi. Yok ya, temiz sanırım. Çünkü sonuçta arkadaşlar demo izlediğimiz için yine C S ikinin belirli problemleri var. Zaten çok fazla kill'i de yok. Ama garip movement'ları bu kadar kötü olan bir adam bilemedim ya. Bu arkadaşlar çok legit bir oyuncu olabilir. Kizuna A I'nin hile olup olmadığını anlamak için bayağı birkaç maçını daha izlememiz lazım. Çünkü bu movement'lara sahip bir insan bu kadar yüksek elolarda olamaz. Büyük ihtimal ya boosted, infosu var mı yok mu bilemem. Bilemedim ya. Kizuna A I hakkında çok konuşmak istemiyorum. Ama aim'i hiç normal değil. Kullandığı cross ve hani movement'lar çok kötü. Yani aim desen hak getire. <laughs> Bu ne ya? Ne garip bir adamsın sen ya. Bu arada bu maç temiz arkadaşlar. Genel olarak temiz. Güzel, keyifli bir maç. Buradan da şeyi anlayabiliyoruz. Eğer gerçekten hani güven faktörünüz yüksekse cidden hakkıyla oynayan insanlarla karşı karşıya gelebiliyorsunuz. Zaten maçta kıran kırana geçmiş. Şu Religion birazcık iyi oynamış başlarda, sonra da o da bitmiş yani, yapacak bir şey yok. Açıkçası ben bu maçı daha fazla izlemek için hiçbir gereklilik görmüyorum. Maç gayet iyiydi. Herkes iyi oynadı. Bir o Kizuna A I'dan şüpheliyim. Siz de yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. İzlediğimiz eleman kesinlikle temizdi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada katılan bütün takipçilerime çok çok teşekkür ederim. Onları da hemen şöyle koyalım. Cansınız.